Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Yine bir Steam kış indirimi ya da yılbaşı indirimi diyelim videosu ile beraberiz. Bir önceki videomuzda yirmi T L altı oyun önermiştik. Aslında üst üste birkaç tane de atabilirdim. Çünkü yirmi T L altı bayağı bir oyun buldum. Ancak bu sefer de yirmi T L kırk T L arası oyun videosu atmaya karar verdim. Böyle dönerli, karışık şekilde ilerleyeceğim. E, tabii ilk videomu izlemediyseniz söyleyeyim. Bir daha hatırlatayım. yirmi T L altı, yirmi kırk, kırk altmış, altmış seksen ve seksen yüz T L arası diye beş kategoriye oyunlara ayırıyorum arkadaşlar. Hepsine birer, ikişer, üçer artık oyunların kalabalıklığına göre video atacağım. Hemen başlayalım arkadaşlar. yirmi kırk T L arası oyunlarımızın ilki. Disco nasıl okunuyor? El, Elysium herhalde öyleydi arkadaşlar. Disco Elysium The Final Cut. Kendisi rol yapma oyunu, zengin hikayeli bir dedektiflik oyunu arkadaşlar ve oldukça ama oldukça iyi ki bu tür oyunlarla pek aram olmasa da benim bile ilgimi çekti. Steam'de olmasa da başka bir yerde bir deneyimledim. Steam'de de yüzde elli ihtimal alacağım. Gayet güzel, gayet keyifli ve birçok ödül almış bir oyun. yüzde elli beş indirimle de arkadaşlar yirmi yedi nokta kırk beş. Normalde bu, bu tarz oyunlardan çok ama çok uzağım. Ancak bu oyun beni bile kendine çekmeyi başardı. Hemen sıradaki oyunumuza geçelim. Sıradaki oyunumuz arkadaşlar Forza Horizon dört. Kendisi açık dünya bir yarış oyunu. Oldukça güzel, oldukça keyifli. Biraz arcade sürüş keyfi olan, yani sürüş dinamikleri olan bir oyun. Ben işin aslı en son ne zaman bu tarz bir oyun oynadım? Herhalde Need for Speed Carbon'dan beri bu arcade odaklı yarış oyunlarından biraz uzağım. Ben daha çok Forza Motorsport'u seviyorum. Ya da Gran Turismo PlayStation tarafında. Ancak bu tarz oyunları sevenler kesinlikle kaçırmasın. Standart versiyonu otuz T L'ymiş. Deluxe'u Melux'u bunları boş verin. Gerçi içinde neler var bilmiyorum ama boş verin. Bizim şu anki konumuz bu. otuz T L yüzde altmış yedilik bir indirim ve doksan altı bin kişi de çok olumlu yönünde görüş bildirmiş. Gayet güzel bir araba yarışı. Hemen devam. Dark Souls iki Scholar of the First Sin. Normal Dark Souls'un grafiksel olarak iyileştirilmiş, bütün D L C'ler eklenmiş ve karakter düşmanların falan bazı itemların da yer değiş-, yer değiştirilmiş hali. Oldukça güzel, yine oldukça keyifli. Souls sevenlerin zaten bildiği bir oyun.
Açıkçası arkadaşlar, biri de çok seviyorum. Sonuçta ilk oynadığım oyun. Üçü de oynadım biraz. Üçü bitirmedim. Biri bir sekiz on defa bitirdim. Bunu da bir yedi sekiz defa bitirdim. Normal halini. Bunu bitirmedim. Ancak ben iki gerçekten ilk oyundan daha çok seviyorum. Biraz tarafsız olmak gerekirse. İlkini daha önce oynadığım için biraz gönül, gönlüm ona kayıyor. Ancak bunu daha çok seviyorum. Bunu itiraf edeyim. kırk sekiz bin kişi çok olumlu demiş. Okey. yüzde pardon karıştırıyorduk. Bu. yüzde yetmiş beş indirimle yirmi dokuz nokta yetmiş beş T L. Bu da herhalde normal Dark Souls ikiyi bu versiyona çevirmek için. Gayet güzel. Souls severler zaten almıştır bile. Yani onlara anlatmaya gerek yok. Sırada yılın sürprizlerinden biri, hiç, hiç kuşkusuz Valheim. Kendisi yüzde yirmi beşlik küçük bir indirim ama sonucunda indirim. yirmi dört T L zaten genel fiyatı da indirimli olsun, indirimsiz olsun. Çok yüksek değil. Bunu da bir iki saat oynadım arkadaşlar. Oynayacak bir arkadaşım, bir yakınım olmadığı için maalesef çok çabuk bıraktım. Ancak oynayacağınız arkadaşınız, ekibiniz varsa kesinlikle deneyin. Gerçekten yılın sürpriz yapan oyunlarından biri oldu. iki yüz yetmiş iki bin kişi de arkadaşlar son derece olumlu demiş. iki yüz yetmiş iki bin kişi böyle indie bir oyun için bayağı bir fazla yorum atan kişi olarak. Bakabilirsiniz. Türkçe desteği de var. Okey. Hatta bundan önceki bir oyunlarımıza bakalım. Disco Elysium artık nasıl okunuyorsa arkadaşlar. Ona Türkçe yama geliyor diye biliyorum resmi olarak. Forza'ya emin değilim. Dark Souls ikiye emin değilim. Valheim'a zaten var. Okey. Arkadaşlar işten geldim, bayağı bir yorgunum bazen. Yani cümlelerimi kurmakta zorlanabiliyorum falan. İş biraz yoğundu bugün ya. Mahvoldum. Sıradaki oyunumuza geçelim. Halo The Master Chief Collection. Halo oyunlarını ben çok severim arkadaşlar. İlk üçünü oynamıştım. Üçüncü oyunu. Sonra bir, iki, Reach oynamıştım. Eksik olan oyunlar da var oynamadığım. Gerçi arkadaşlar Game Pass'imde vardı bu oyun. Ancak Türkçe yamayı daha rahat kurabilmek hem de oyunu sahiplenebilmek için. Çünkü Game Pass belki ileride bir gün zam gelirse bırakırım. O yüzden buradan aldım. yüz altmış iki bin kişi çok olumlu demiş. İndirim ne kadardı? yüzde ellilik bir indirimle de otuz nokta elli T L'ye tam beş oyun arkadaşlar. Yani her biri altı oyun. Hepsi de yenilenmiş. Oldukça güzel oyunlar. Biraz shooter mekaniklerine alışmak zaman alabilir. Yani bildiğimiz Call of Duty shooter mekaniklerine sahip değil. Biraz daha farklı ama alışınca gerçekten keyif alacaksınız. Listemde önerebileceğim oyunların başında geliyor diyebilirim. Hemen sıradakine geçelim.
Titanfall iki. Kendisi arkadaşlar bir F P S, aksiyon, bilim kurgu, o tarz bir oyun. yetmiş dokuz bin kişi son derece olumlu deyip yüzde seksen dörtlük inanılmaz bir indirimli arkadaşlar otuz bir nokta seksen dört T L. Güzel. Fena bir oyun değil arkadaşlar. Game Pass'imde var. Eğer uğraşıp Game Pass'ten Türkçe yama yaparsam, Türkçe yama yapmak Game Pass'te de im-, imkan var. Öyle bir imkan ancak çok çok zahmetli. Bilmiyorum. Duruma göre sıradaki Let's Play serimiz Titanfall iki olma ihtimali bayağı yüksek. Bakalım. Bu tarz shooter oyunlarını seviyorsanız arkadaşlar kesin, kesinlikle deneyimleyin. Hakkı yenmiş bir oyun. Yanlış hatırlamıyorsam birkaç tane baba oyununa aynı zamanda çıkma şanssızlığına denk geldi. O yüzden pek ses duyuramadı ancak oldukça iyi bir oyun. Geçelim bir zor oyuna daha. Cuphead. Kendisi platform. Çizgi film demişler. Çizgi film tabii ki çizim tarzı. Gerçekten çok çok hoş. bin dokuz yüz otuzların kırkların çizim stiline sahip inanılmaz bir platform aksiyon oyunu. Aşırı da zor arkadaşlar. Ama bir o kadar da keyifli. Ne kadar indirimi? yüzde otuzluk çok büyük bir indirim denemez ama az da değil yani. üçte bir fiyatı gitmiş. yirmi bir nokta yetmişe denenebilir arkadaşlar. yetmiş üç bin kişi de son derece olumlu yönünde görüş bildirmiş. Hele bir arkadaşınız varsa böyle iki kişi işkence çekebilirsiniz beraberce. Hemen yine çıktığı yıl bayağı sükse yapan bir oyun. Hades. Gerçi iki bin yirmide çıkmış, daha yeni oyun. Çok güzel, çok keyifli bir oyun arkadaşlar. Bunu da Game Pass'te de deneyimledim. Hatta bunu ilk Türkçe yamasını da Game Pass'te bu oyunu yapmıştım. Denemek için Türkçe yamayı nasıl yapıyoruz diye. Güzel bir oyun, oldukça keyifli bir oyun. yüz elli sekiz bin kişi de son derece olumlu demiş. Okey. İndirim olarak yüzde otuz beş, yirmi altı T L. Biraz daha fazla olabilirdi ama toplam fiyatı zaten kırk iken yirmi altıya inmiş. Yani yirmi altı lira bir sigara parası. Allah, müzik. Müzik yok. No müzik. Şöyle biraz göstereyim. Oldukça güzel, oldukça hoş bir oyun. Hemen geçelim. Vakit kaybetme. Dying Light Enhanced Edition. Dying Light'ı çok seviyorum arkadaşlar, ilk oyunu. Bir yetmiş seksen saatim çok rahat var. Bitirmedim. Yani maalesef bitiremedim. Çünkü bazı olaylar oldu. Bilgisayarımdan oyun gitti. Belki co-op olarak birisiyle başlama niyetim var. Gerçekten çok ama çok keyifli bir oyun. yüzde altmışlık ciddi bir indirimle sadece yirmi üç nokta altmış T L. Senin sayfa niye biraz farklı? Kendisi açık dünya, hayatta kalma, korku temalı gayet keyifli bir oyun. Şiddetle ama şiddetle tavsiye ederim.
Bir saniye. Telefonumun ekranı kilitlenmiş hemen. Başka ne varmış? Pek arama olmasa da hakkını yiyemeyeceğim bir oyun. Beyond Two Souls arkadaşlar. Ben böyle yani film tadındaki oyunları pek sevmiyorum işin aslı. Çünkü işin aslı olan oyun kısmına pek hizmet etmiyorlar. Ama sevene de tabii saygım sonsuz. Ve de Beyond Two Souls bu konuda oldukça iyi. Yani böyle ne diyorlardı bu film oyun karışımı şeylere, ismini unuttum ama gerçekten keyif alabilirsiniz. Bu ablamızı zaten tanıyoruz. Ellen Page. Deminki ihtiyarda Willem Dafoe. Willem Dafoe'yu da çok severim bu arada. Kaç liraydı? yüzde ellilik indirimde otuz beş T L. Fena değil. İsterseniz bak demo varmış. Demoyu, demoyu indirebilirsiniz. Ben oldukça uzağım ve de pek niyetim yok işin aslı. İşin oyun kısmı olmadıktan sonra benim ilgimi çekmiyor arkadaşlar maalesef. Hemen pek ısınamadığım bir türe geçelim. Assassin's Creed oyunlarının kaçıncısı artık? Altıncısı mı? Yedincisi mi ne? Unity. Assassin's Creed'lerin hiçbirini oynamadım aslında arkadaşlar. Başlayacaksam bile son üçlemeden başlamayı düşünüyorum. Origins ve daha sonrasında. Çünkü bu ilk Assassin's Creed'ler hiçbir zaman ilgimi çekmedi. Ama tabii ki birçok kez izledim. Yani oynamaktansa belli yani ciddi bir saat harcadım izlemek için. Gayet keyifli, gayet güzel bir oyun. Şöyle biraz ileri alalım. Ne kadarmış? otuz yedi bin kişi çoğunlukla olumlu demiş. yüzde seksen beşlik indirimle yirmi nokta yirmi beş T L. Bayağı ucuz bir oyun arkadaşlar. iki bin on dört yapımı, eski gözüküyor olabilir ancak grafikleri, oynanışı falan oldukça güzel. Tabi son üçleme gibi bir combat sistemi yok ki beni de işin aslı eski Assassin's Creed serisinden yani ilgimi azaltan da o combat sistemi maalesef. Ama türü sevenler oynayabilir. Resident Evil yedi Biohazard. Bunu ben kuzenimin bilgisayarında oynadım. Onda var. Ben de henüz almadım. Ben daha bakayım ne yapacağım emin değilim. Kendisi iki bin on yedide çıkmış. otuz altı bin kişiden çok olumlu yönünde inceleme almış. Ancak otuz altı bin böyle bir oyun için az geldi bana ya. yüzde altmış yedi indirimle de yirmi dokuz T L. Baya baya uygun arkadaşlar. Şaka maka baya baya uygun. Yani alıp şöyle bir altı yedi saat, sekiz saat aksiyona, korkuya, gerilime, gizeme hepsine doyabilirsiniz. Güzel bir oyun. Ki ben Resident Evil dört benim için apayrı. Ben söyleyeyim, Resident Evil dört benim için hayatımın beş oyunundan biri. En iyi beş oyunundan biri.
Hemen sıradaki oyunuma. Doom ilk oyun arkadaşlar. yirmi dokuz nokta yetmiş T L böyle bir oyun için çok çok iyi bir fiyat arkadaşlar. yüz dört bin kişi son derece olumlu demiş. yirmi dokuz T L yüzde yetmişlik indirim. Eski tarz hızlı aksiyonu, yani öyle bekleyeyim, ateş edeyim, taktik yapayım falan yok. Her şeye pataküte daldığınız oldukça güzel müzikleriyle, oynanışıyla, grafikleriyle taş gibi bir oyun. Bunu da arkadaşlar şiddetle tavsiye ederim. Bunu da alma ihtimalim oldukça yüksek benim. Bakalım. Bu arada kaç oyun oldu? Yine bir sayayım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç. on üç oyun önermişim arkadaşlar. Hadi iki oyun daha öner-, önerelim. on beşte bitirelim. Pardon, iki olacaktı. iki olacaktı. Hmm, çıkmıyorsun. İnat etti beni öner diyor. Yok, seni sonra önereceğiz. Dishonored iki. Bence birden çok daha başarılı, çok daha kaliteli bir oyun. Ancak hakkı yendiğini düşünüyorum. İlk oyun kadar sevilmediği gördüğüm kadarıyla. Gerçi burada yirmi yedi bin kişi çok olumlu demiş. Ancak YouTube'da, forumlarda falan dolaştığınızda ilk oyuna kıyasla biraz fazla eleştiri var gibime geldi. Gerçekten çok keyifli, çok güzel, oynaması eğlenceli, uzun da bir oyun. Gizlilik odaklı, birinci şahıs, aksiyon, suikastçı, sihir, fantastik, yani ne ararsanız var. yüzde seksenlik fiyat yirmi dokuz nokta seksen T L. Buna da bir el atabilirsiniz. Videomuzun son oyununa gelelim. Grand Theft Auto dört Complete Edition. otuz T L, içinde şeyler de var herhalde. Şu, şu paketler de var resimlerden gördüğünüz üzere. Aynen paketler de var. Herhalde bir arkadaşlar, tam emin değilim ama yüz elli iki yüz saate herhalde rahatlıkla harcayabilirsiniz. seksen bin kişi çoğunlukla olumlu demiş. Kaç liraydı? otuz T L'ydi değil mi? otuz T L gibi de bir fiyatı var. Niye burada gözükmüyorsun? Bazen bu menü farklı oluyor. Ne hikmetse. Şuraya bir daha yazsak bakalım. İlla şey mi yazalım yani? Aynen otuz iki nokta yetmiş T L arkadaşlar. Güzel oyun. Hoş oyun. Bazıları hala G T A beşten çok daha iyi olduğunu iddia ediyor ki benim için aslında ikisi de eşit. Ben ne o ne o derim. Fark etmez. Güzel bir oyun. Neyse, umarım beğenmişsinizdir. Keyif almışsınızdır arkadaşlar. Faydalı bir video olduğunu umuyorum. Faydalı olduysa ne mutlu bana. Sizden tek istediğim kanalıma abone olun. Videolarımı beğenin, yorum atın. Başka bir şey istemiyorum. Çabamın karşılığı olarak diyelim. Bir sonraki inceleme, pardon yine inceleme diyorum ya. İlk yirmi T L altında da aynı şekilde söyledim. Bir sonraki oyun önerisi videosunda, indirim videosunda görüşene dek arkadaşlar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.